Ben Abdullah Özdemir, Mersin Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda Ulusal Baklagil Konseyi Başkanlığı'nda yapmaktayım. Türkiye'de Tarım Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan ve Tarım Bakanlığı Kanunu bildiğimiz gibi 2006 yılında çıktı. 2006 yılından bu yana çeşitli yıllarda 2010 yılına kadar 9 tane ürün borsası kuruldu. Ürün borsalarının esasında içeriğine baktığımızda kompozisyonları çok çok cazip ve çok çok faydalı bir görünümleri var. Şöyle ki baktığınızda orada üye olması gereken insanların içinde üretici var, tüccar var, ithalatçı var, ihracatçı var, sanayici var, aynı zamanda üniversitelerimiz var, Ar-Ge araştırması yapan enstitülerimiz var, ticaret odası var, ticaret borsası var, İhracatçı Birliği var, Tarım Bakanlığı var, Maliye Bakanlığı var ve aynı zamanda da Ekonomi Ticaret Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı var. Ve baktığınızda çok korkunç ve Hazine Maliye Bakanlığı var. Baktığınızda çok korkunç bir oluşum var. Ve bunların bir sentez oluşuyor. Bu sentezle beraber işte konseyleri kuruyoruz. Tabii bu ürün bazında kurulduğu için kimisine çay ürün konseyi diyoruz, kimisine fındık diyoruz, kimisine baklagil diyoruz, kimisine turunçgil diyoruz, kimisine pamuk diyoruz, kimisine zeytin ve zeytinyağı diyoruz. Dolayısıyla hububat diyoruz. Dolayısıyla çok Türkiye tarımında çok fazla yer tutan bu 9 tane ürün ve türevlerini bir konsey altında topluyoruz. Fakat bunlar işlevlerini istediği kadar yapamadılar. Maalesef şimdiye kadar diğer Tarım Bakanları da veya Tarım Bakanlığı yetkileri de bunlara gereken önemi vermedi. Bu kompozisyonu sağlayan bir grup diyelim, bir komite, bir konsey hakikaten çok şeyler yapmaya hazır bir ünite demektir. Hazır bir kuruluş demektir. Bundan faydalanmak lazım. Bizden bundan yola çıkarak dedik ki Sayın Bakanımıza, Tarım Bakanımıza, İbrahim Yumaklı'ya arz ettik. Bizim böyle bir niyetimiz var. Biz Mersin'de Ulusal Baklagil Konseyi olarak ve Mersin Ticaret Borsası olarak bu konsey başkanlarımızı burada toplamak istiyoruz. Tabii sizin başkanlığınızla ve sizin ekibinizle beraber. Sayın Bakan'ın ekibiyle gelmesi de çok önemliydi. Genel müdürler artı daire başkanlarıyla beraber gelmesi de önemliydi. Hatta bakan yardımcısı olan kişi de vardı, İbrahim Güven Bey. Dolayısıyla Biz bunları bir araya getirdik. Ve bu 2006'dan bu yana ilk defa Sayın Tarım Bakanımıza İbrahim Yumaklı'ya nasip oldu. Nasip olmasıyla beraber de esasında Sayın Bakanımız bu konseylerin önemini anladı. Şimdi burada iş yapan, başkan olan, yönetim kurulunda çalışanlar hepsi kendi işlerinde ehil insanlar. Ve hepsi birer fahri danışman. Hepsi yardımcı olmak için çırpınan insanlar. Ve siz bu insanların kendi sektörlerindeki getirdikleri konuları dinlersiniz. İşinize geleni kabul edersiniz, işinize gelmeyeni kabul etmezsiniz. Bugün Amerika'da en önemli kişiler danışmanlardır. En çok parayı da onlar alırlar. Dolayısıyla bunlar da fahri danışman. Dolayısıyla bunlardan faydalanmak çok akıllı bir iştir. Sayın Bakan da bunu anladı ve buna göre bir kafasında hemen takvim belirledi. Bundan sonra 15 senedir, 16 senedir yapılmayan bu toplantılar bundan sonra 4 ayda bir bakanlığımızın uhdesinde ve onun kontrolünde ve onların katılımıyla yapılacak hale geldi. Bizim bu toplantıdan aldığımız en önemli sinerji ve en önemli cevap bu. Yani artık konseyler bir araya geldi. İnsanlar birbirini tanıdılar, yetkili kişiler. Aralarında bir ister istemez bir temas oldu, ister istemez bir samimiyet oluştu. Ve bakanlık yetkilileriyle de konuşunca onlarla da bir kaynaşma oldu. Bundan sonra artık konseyler kendi rüştlerini bana göre kabul etmiş oluyorlar. Bundan sonraki işler artık bakanlığın ve tabii ki konseylerin yapacağı çalışmalarla belli olacak. Ama ben bu çalışmaların Türk tarımı için çok faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü bu insanlar kendi dallarında uzman oldukları için sorunları da biliyorlar, çözüm önerilerini de biliyorlar. Ve aynı zamanda da bir takım şeyler yaşıyorlar. Çünkü tüccar olan var, araştırmacı olan var, üniversitede hoca olup da bunu yaşayan var. O kadar değişik iş kollarından geliyorlar ki bu insanların her birinin bir sentezi apayrı bir tez yaratıyor ortaya. Ben bundan dolayı çok heyecanlıydım. Bunu başardık. Sağ olsun Bakan Bey bunu kabul etti. Bir gününü ayırıp buraya geldi. Bu arkadaşlarla oturdu, toplantı yaptık. Herkes toplantıda kendi konusuyla, kendi sektörüyle ilgili detaylı bilgi verdi. Problemleri ortaya koydu. Bakan Bey bunların birçoğuna cevap verdi. Ve bundan sonra da 4 aylık bir periyotta daha sonra daha detaylı olarak bunlarla haşır neşir olacağını beyan etti.